Herkese selamlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Roblox'ta POU'NUN İNTİKAMI oynuyoruz. Hem de bölüm 1. Bölüm 3'e kadar videomuz var. Hadi gidelim. Evet, bölüm 1. Giriyorum. 2 kişilik, 3 kişilik var şurada. Şöyle bir 4-5 kişi oynasak ya. Gelin bakayım. Şuraya, şuraya. Heh. Katıl abi. Şöyle çok kişi oynasak. Hadi gelin buraya. Ha, geldiler. Ha ha ha. 3 olduk. Hadi bir kişi daha gelsin, 4 olsun ya. 4 4 4 4. Yes be, 4'ledik. İlk defa 4 olacağız galiba bu oyunda ya. Yani 4 oynadık mı hatırlamıyorum. Burada param var benim. Bu parayla bir şey yapılıyor mu acaba? Oha, oyun bir anda basınca korktum, gittim dedim farklı yerlere. Arkadaşlar çok kötü hasta oldum. Üşüttüm galiba. Aa öyle. Evet, oyuna girdik. Şimdi bu ne lan? Bir dakika, o neydi öyle? Normalde böyle bir şey olmuyor. Oyunun görüntüsünde de bir sıkıntı var gibi ya. Allah Allah. Oğlum buralar açılıyor muymuş? Aa, ben ilk defa... Bu ne? Telefon. Aa, buralar açılıyormuş. Oha, ben ilk defa görüyorum lan. Kapı çalıyor. Ne oluyor lan? Yedirsenize şu hayvanı. Arkadaşlar mama yedireceğiniz. Mama mama. Yıkamaya götürmüşler ya. Ben besliyorum, tamam siz. Lan getir buraya. Aa, yıkat, şimdi yıkayacaksınız arkadaşlar. Oo, ben mi öğreteyim bunları da size ya. Tamam. Burada oğlum ilaç nerede? Ulan 4 kişi de oynanmıyorum. Heh, ver kanka onu. Ver ilacı, ver ilacı. Hanımefendi. <laughs> İlacı ver, ilacı. Onu ona ver. Bunu ona ver. Oğlum su tabancası var orada. Alabiliyor muyum? Ha, parayla. İlacı vereceğim mi arkadaşım? Aa. Bu sen ne yapıyorsun ya? Aa, bir ilaç veremiyorsun. Bu trollüyor galiba ya. Kapı sesi nereden geliyor? Ne oldu lan? Bu yemek. Bu yemeği şuraya koyalım, lazım olur. Koy kanka oraya. Bu ne ya? Ne yapıyorsun sen? Oğlum ilacı veremiyor musun sen ya? Ayda. Yazalım. Yazamıyorum. T çalışmıyor. Nereden yazıyorduk ya? Kızım versene. Aa. Bu ne yapmış kendine ya? İyice deli etti kendini. İlacı ver, ilacı. Allah'ım ya Rabbim, delireceğim. Oğlum mouse'la yazı yazamıyor muyum? Aa. Yazı da yazamıyoruz. Evet. Mükemmel ya. Kızım şu ilaç, ilaç, ilaç.
Evet. 4 kişi oynanmamamız gerekiyormuş bu oyunu. Baba tuvalet deliğinin içine sokuyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan sol tıklayacaksın, geri zekalı mısın sen ya? Ha, sonunda. Aa. Oho, öldü piç. Top nereye gitti ya? Bu kimmiş ya? Arkadaşlar bir şu hayvanı getirsenize ya. Aha top. Uyutalım şimdi. Şu arkadaş ne işe yarıyor? Bodrum alman gerekecek. Dikkatli ol falan filan fistan diyor. Uyutalım hadi arkadaşlar, ne olur. Ne olur şu kızın eline vermeyelim şunu ya. Cık. Yok abi bunlar troll ya. Bu oyunun şarkısı kapanmıyor muydu ya? Verin abi, ben uyutacağım bunu. Of vallahi ya. Kız çıktı değil mi? Oh sonunda. Kapı. Ne oldu? Aha bir tane daha geldi. Hadi yemek yedirelim. Buna da yedirecek miyiz? Aynen buna da yedireceğiz. Gel bakayım sen. Çekilin oradan. Verin bakalım mamaları. Çekil oradan. Bunu oraya nasıl koydunuz ya? Kanka ne oluyor ya? Bunu yiyebileceğim mi? Heh, yedin. Abi çekilin şuradan be. Aa, bunlar spastik misiniz? Alo. Çok basit yemek yedireceksiniz ya. Orada durmanın ne anlamı var? Allah'ım. Ha, bu doydu. Bir çekilin. Allah'ım yarabbim. Suşim nereye gitti ya? Ha. Son bir yemek daha, bu ne? Bunu verebiliyor muyuz? Yemek nerede? Allah Allah. Yemek nerede arkadaşlar? İnanılmaz. Yemek. Heh. Allah'ım yarabbim. Delirdim ya. Bu oyun delirtti beni ya. Ha, çocuğu bulacağız. Kayboldu. Sen bir dur bakayım orada. Bir şeyler oldu. Buradan bu kapağı açıyorduk değil mi biz? Yani yatır ve uyu diyormuş. Tamam dur. Şunu yatıralım abi. Niye uyumuyor? Tamam. Uyuyalım.
Aha. Ne oldu lan, sen büyümüşsün. Ne? Bu kapak açılıyor. Bir yer açılıyordu burada. Nereden açılıyordu? Ha, baktığı için açamıyoruz bunu. Şimdi açın. Tabii. Tabii hocam. Bu ne? <gasps> Kim koydu seni buraya? Aa! Bağırdı bir de. Ne bu diyor? Kitchen diyor. Şurası. Aldık. Al bakayım oyna. Tamam. Şimdi kitchen'a gideceğiz galiba, değil mi? Aynen. Neyi alacağız buradan? Aha. Oğlum adamlar oynamayı biliyor lan. Tamam. Şimdi gidelim. Aha. Kapıyı açacağız. Allah! Yedi vallahi, ona bir şey oldu. Biz şimdi kaçacağız değil mi bundan? Ne olacaktı? Allah geliyor. Oğlum yediler. Hepsini nasıl yediniz ya? Abi nasıl oldu bu ya? Hepimizi yedi ya. Ama böyle olmaz ki. Yeniden canlan. Yeniden canlan. Oha, çok istiyor ya. Ya gerçi yok, 45'miş. Bende yok ki. Hayır ya. Abi çok hızlı yedi ya hepimizi. Bir şey oldu orada ya. Evet. Bir oyun videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yani bunu yapsak ikinci, üçüncü bölümü oynayacaktık da neyse. Bir 2-3 bölümden sonra yeniden oynarız bunu ya. Arkadaş istekliği geldi. Evet. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.